Evet, sırasıyla rüzgarın tanımını yaptık. Rüzgarın nasıl olduğunu konuştuk. Hemen arkasından rüzgarın yönlerini ve geldikleri yönlere göre isimlerini konuştuk. Artık sıra geldi rüzgarın hızına. Ve rüzgarın hızından konuşurken hangi terimlerle, hangi birimlerle konuştuğumuza. Şimdi rüzgarın hızıyla ilgili en çok aşina olduğumuz şey hava durumu bültenlerinde rüzgarın hızı saatte 80 kilometreye ulaşacak gibi böyle bazı uyarılar ve bazı işte duyurular alırız. Halbuki biz denizde kilometre bölü saati hız birimi olarak çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü kilometreyi bir mesafe birimi olarak çok kullanmıyoruz. Bizim denizde kullandığımız mesafe birimi deniz milidir. Bir deniz mili 1.852 kilometredir. Karada 100 kilometre, işte karada 1850 kilometre yol yaparsak eğer bunun karşılığı biz 1000 mil, 1000 deniz mili yol yapmışız demektir. Dolayısıyla karada hızı açıklarken kilometre bölü saat cinsinden açıklıyorsak, kilometre bölü saat cinsinden açıklıyorsak, denizde ise bunu deniz mili bölü saat cinsinden açıklarız. Deniz mili bölü saat bizim için knot birimiyle açıklanır. Denizde mesafe birimi olarak mili, hız birimi olarak ise knot'ı kullanırız. Dolayısıyla bir saatte 1 mil yol yapabilmek için 1 knot hız yapmamız gerekir. Zaman zaman yanlış kullanıldığı oluyor. Saatte 6 mille gidiyorum. Evet, saatte 6 mille gidiyorum denebilir ama esasında doğrusu 6 knot hızla gidiyorum demektir. Çünkü mil bir mesafe birimi iken knot bir hız birimidir. Şimdi biz teknelerimizin üzerindeki rüzgar göstergelerinde rüzgarı hep knot cinsinden görürüz. Yani hava 10 knot esiyor, 15 knot esiyor, 20 knot esiyor diye görürüz. Ama yine gelelim denizciler için hava durumu bültenlerine baktığınız zaman orada farklı bir numerik sıralandırmayla görürsünüz. Hele hele o Gökhan Abur'un o güzel karizmatik sesiyle bunu çok duyarsınız. Hava güneybatıdan, işte hava batıdan 2 ila 4, 3 ila 5 gibi böyle farklı bir skalayla söylenir. Bu skalanın ismi Beaufort skalasıdır. Şimdi sırasıyla ilk önce Beaufort skalasının nasıl bir skala olduğunu açıklamayla başlayalım.
Beaufort skalası sadece rüzgarı hızla ifade eden bir cetvel, bir ölçü skalası değil. 1800'lü yılların başında Fransız denizci Sir François Beaufort demiş ki rüzgarın sadece hızı bizler için tek başına çok önem arz etmiyor. Aynı zamanda bu rüzgarın denizde yarattığı dalgada ya da karalarda yarattığı etki de önemli. Dolayısıyla bir kıyas cetveli çıkartmış. Aritmatik bir ortalamayla büyüyen bir cetvel değil. Dolayısıyla biraz tecrübe edilmesi ve biraz da öğrenilmesi, okunması gereken bir cetvel. Genelde hava 2 ila 4 esiyor derken 2 Beaufort'la 4 Beaufort esiyor diye esasında anlamamız gerekir. Çok kısaca bahsetmek gerekirse aşağı yukarı 13 numerik numara üzerinden gider. 13 numara üzerinden giderken de hava 3 Beaufort'sa onu şu şekilde açıklar. 3 Beaufort'un Beaufort cetvelindeki numarası 7 ila 10 knot rüzgar vardır. Artı bu tatlı rüzgardır ve dalgaların tepeleri kırılmaya başlar. Yani 7 ila 10 knot arasında esen havaya biz 3 Beaufort hava diyoruz. Bu tatlı bir rüzgara tekabül ediyor. Yavaş yavaş dalgaların tepelerinin beyaz köpükçükler çıkartmaya başladığı anı ifade ediyor. Dolayısıyla çok kantitatif, çok efektif bir ölçü değil. Ama bizler hava durumunu bu ölçüyle yapıyoruz. Örnek vermek gerekirse 2 Beaufort, 3 Beaufort ve 4 Beaufort'da rüzgarın hızına baktığımızda 2 Beaufort için şunu görürüz. 4 ila 6 knot arasında rüzgar vardır. 3 Beaufort'da ise 7 ila 10 knot arasında rüzgar vardır. 4 Beaufort'da ise 11 ila 16 knot arasında rüzgar vardır. Aritmatik olarak büyümüyor diye söylerken esasında bunu ifade etmeye çalıştım. Bakın 2 Beaufort'da rüzgar aralığı 2 knot, 3 Beaufort'da 3 knot, 4 Beaufort'da ise 5 knot'lık bir rüzgar aralığı görürsünüz. Dolayısıyla burada bu rüzgar hızlarının denizde yarattığı etkiyi açıklamasıyla esasında Beaufort skalası bizim için önem arz ediyor. Çünkü diyor ki 2 Beaufort'dayken hafif rüzgar, küçük belirgin dalgacıklar. 3 Beaufort'dayken tatlı rüzgar, dalgacık tepeleri kırılmaya başlar. Ama 4 Beaufort'dayken orta rüzgar, küçük dalgalar büyür. Dolayısıyla rüzgarın şiddetinin deniz ve kara üzerinde yarattığı etkileri açıklar Beaufort skalası.
Sizin de şu an ekranda gördüğünüz gibi Beaufort skalası 0'dan 12'ye doğru giden bir skaladır. 1 knot rüzgarı da ifade eder. 64 knot ve üzerindeki kasırga havasını da ifade eder. Bizim her bir Beaufort aralığı için rüzgarın kaç knot ile kaç knot arasında estiğini ezberlememiz ne çok mantıklı ne de çok kolaydır. Bunun için basit bir formül var. O formül size şunu söylüyor. Diyor ki bugün hava 4 Beaufort. Ya peki ben 4 Beaufort'da acaba kaç esiyor diye düşünürken formül bize şunu söylüyor. Sana söylenen Beaufort'u 6 ile çarp, çıkan sonuçtan 10 çıkart. Bu sana o Beaufort aralığında havanın ortalama kaç knot eseceğine dair bir ipucu verir ama rakam kesin değildir. Mesela 4 Beaufort üzerinden konuşalım. 4 Beaufort hava esiyorsa 4 çarpı 6 24, eksi 10, 14 knot eser. Bakalım hemen Beaufort skalasına. 4 Beaufort havada hava 11 ile 16 knot arasında eser diyor. Bulduğumuz rakam ne? 14. Yani bizim için aşağı yukarı bir averaj veriyor. Evet, artık rüzgarın matematiğini, yani rüzgarın hızını ve şiddetini kabaca bitirdik sayılır. Rüzgarın fiziğini konuşmuştuk. Rüzgarın matematiğini de bitirdik. Bu saatten sonra artık sırada matematiğini ve fiziğini öğrendiğimiz rüzgarı kullanarak eğitime geldiğinizde çok daha fazla yelken yapabilme şansına sahip olacağız. O rüzgarı kullanarak yelken yapma şansına sahip olacağız. Kapatmadan önce sadece bir hatırlatma yapmak istiyorum. Artık rüzgarın matematiğini aşağı yukarı biliyorsunuz. Beaufort skalasını biliyorsunuz. Beaufort skalasının tatlı rüzgardan kasırgaya doğru gittiğini biliyorsunuz. Son zamanlarda bir iyi dilek temennisi, karadayken hani şansın bol olsun der gibi seyre çıkacak kaptanlara rüzgarın bol olsun deniyor. Çok yanlış çünkü buradaki bol çok izafi bir şey. Eğer dileğiniz tutar da denizde rüzgar çok bol olursa adamın anasını ağlatır. Dolayısıyla denizci adama, yelkenci adama rüzgarın bol olsun denmez, rüzgarın kolayına olsun denir. Rüzgarın kolayı burada çok daha güzel, daha keyifli bir temenni. O yüzden böyle denmesi daha keyifli ve daha doğrudur. Hepinizin rüzgarı kolayına, pruvası net olsun.